Merhaba arkadaşlar, ben Barış Taşkın. Bugün yeni bir YouTube kanalı açtım ve bu YouTube kanalında kitap sunacağım sizlere. Bugün İnsan Neyle Yaşar hakkında bazı, yani İnsan Neyle Yaşar'ın özelliklerin, özelliklerinden bahsedeceğim. Aslında içeriğini tanıtmayacağım ama ikinci videomda, yani birinci ilk videomda tanıtmayacağım ama ikinci videomda tanıtacağım. Ee, bu kitabı inter, internet üzerinden on liraya alabilirsiniz. Ee, kitapçılardan da on beş lira sanırım. Kitap seksen altı sayfa. Ee, altı bölümden oluşan bir kitap. Tolstoy'un yazdığı e, en iyi eser, e, yazdığı en iyi kitaplardan birisi. Ee, başka ne diyebilirim? Rusçadan çevrilmiş bir kitap. Koray Karasulu çevirmiş bu kitabı. Ee, Kültür Yayınları'nın kitabı yani Türkiye Bank, Türkiye İş Bankası. Ha, ve bu bölümlerden, yani altı bölümden dersler çıkartıyorsunuz. Aslında okuyucular ders çıkartıyor. Yani bazılarında sevgiyi, saygıyı, bazılarında da açgözlü olmamayı falan. Ee, dediğim gibi bu kitabı bu videoda fazla tanıtmayacağım. Arkadaşlar ikinci videomda bunun içeriğini anlatacağım. Ondan sonraki anlatacağım kitaplarda Harry Potter serisi var gördüğünüz gibi. Bu birinci kitap. iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşuyor. Rowling'in yazdığı bir kitap. Yapı Kredi Yayınları. Ee, bunda da üçüncü videomda anlatacağım. Harry Potter iki. Yine Rowling'in yazdığı bir kitap. Yine Yapı Kredi. Bu da üç yüz on dört sayfadan oluşuyor. Gerçekten güzel. Bu da üç. üç yüz doksan beş sayfadan oluşuyor. Ve yine Rowling'in yazdığı bir kitap. Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. elli bir baskı. Bunda fazla anlatacağım bir şey yok çünkü içeriğini başka videolarımda anlatacağım yani. Bundan sonraki videolarımda. Harry Potter dört. Yine Rowling'in yazdığı bir kitap. Ya zaten seri Rowling yazdı. Bu da altı yüz altmış sayfada oluşuyor. Ateş Kadehi. Yani burada da beş var. Başka anlatacağım bir şey yok. Lübnan Kardeşliği. dokuz yüz yetmiş dokuz sayfadan oluşan bir kitap. Yapı Kredi Yayınları. Çevirenler Sevin Okay Kutlukan Kutlu. otuz baskı. Evet arkadaşlar, Potter serisinin yarısını tanıttım. yedi serisi yedi, yedi kitaptan oluşuyor. Bende dört tane var. Ee, onları alacağım ve size tanıtacağım. Bülbül'ü Öldürmek var elimde şimdi. Harper Lee'nin yazdığı bir kitap. Bülbül'ü Öldürmek. Epsilon Yayınları. Evet, buna da bakalım.
üç yüz elli sekiz sayfa. Bunu okumadım. Ee, ama içeriğini söylediğim gibi anlatacağım size. Yani söyleyecek pek bir şey bulamıyorum. Ve Şeker Portakalı var. Bunu da okumadım. Abim okudu ve çok güzel bir kitap olduğunu söylüyor. Size anlatacağım. yüz seksen üç sayfadan oluşuyor ve Can e, yayınlarından bir kitap. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.